Merhabalar sevgili takipçilerim, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve gerçekten işinize yarayacağını düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Maydanozumuz var arkadaşlar. İstediğiniz miktarlarda. Bütün maydanozlarımızı güzelce ayıklıyoruz ve suyun önüne koyup güzelce yıkayıp duruluyoruz. Ve hepsini güzelce yıkadıktan sonra biraz irice doğruyoruz ve gerçekten kışın çok işimize yaradığını siz de göreceksiniz. Ben yıllardır bu şekilde yazın yapıp özellikle pişen yemeklerde hepsinde kullanıyorum. Sadece salatalarda kullanamıyoruz arkadaşlar. Onun dışında bütün pişecek olan yemeklerinizde, dolmalarınızda rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bütün maydanozlarımızı güzelce ayıklayıp iyice sudan geçiriyoruz. Tertemiz olana kadar, suyumuz berraklaşana kadar maydanozlarımızı yıkıyoruz. Arkadaşlar maydanozlarımızı güzelce yıkadık ve şimdi artık bir tutam alacak şekilde saplarından ayırdıktan sonra hafif irice bir şekilde doğrayalım. Biraz iri doğramamızın sebebi arkadaşlar buzluğa koyacağımız için pörsüleşme oluyor ve çok minik olduğunda yemeklerde güzel durmuyor. Ama biraz irice doğradığımız zaman gerçekten bütün yemeklerimizde çok şahane bir görüntü de sağlamış oluyor. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Sadece kullandığımız zaman çıkartıp buzunu çözmeden direkt yemeklerimizde kullanıyoruz arkadaşlar. Buradaki püf noktasını kaçırmayın lütfen. Maydanozumuzu çıkarttıktan hemen sonra diyelim ki içimiz hazır ve maydanozu çıkartıp hemen kullanırız. Bu şekilde eğer çözülürse maydanozu kullanamayız. Ama dediğim gibi direkt olarak donuk bir şekilde çıkartıp hemen yemeğimizin üzerine koyup pişmesine devam edebiliriz. Bu şekilde bütün maydanozlarım hazır. Evet arkadaşlar, bütün maydanozlarımı güzelce doğradım. Buzdolabı poşetlerimi hazırladım. Ve şimdi buzdolabı poşetlerimize kendi yemeğinizin içine koyacak kadar bir seferlik olarak buzdolabı poşetimizin altına koyuyoruz ve pipet yardımıyla havasını çektikten sonra sıkı sıkı bağlayıp bu şekilde hazırlıyoruz. Çok fazla ezmeden arkadaşlar poşetimizin bir kenarına koyup hafif top bir şekilde kalacak şekilde poşetlerimize koyalım. Gördüğünüz gibi hiç hava kalmayacak şekilde hazırlayıp sıkıca bağlıyoruz.
Ve bu şekilde hepsini hazırlıyoruz. Ve gerçekten kışın çok pratik, çok kolaylık olacaktır. Siz de bu şekilde hazırlayıp buzluğunuza attığınız zaman. Bütün maydanozlarım bitene kadar bu şekilde poşetlerine diziyorum. Umarım size faydalı bir video olur arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim sesini açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Kışlık hazırlıklarım var bir sürü. Kanalımdan onu da takip edebilirsiniz. İnanın kışın çok kolaylık oluyor. Siz de bu şekilde hazırlarsanız çok pratik ve kolaylık olacaktır sizin için de. Yaklaşık 5-6 poşet olarak hazırladım. Siz de bu şekilde hazırlayın maydanozlarınızı arkadaşlar ve kışın siz de rahat edin. Şu andaki hem lezzet olarak daha farklı ve hem fiyatları biraz daha uygun. Kışın çok fiyatları çok yüksek olur onların da yüksek ihtimal arkadaşlar. Bu şekilde maydanozlarınızı hazırlayıp yemeklerinize koyabilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten çok pratik oluyor bu şekilde. Siz de bu şekilde hazırlayın ve kışın günü rahatlığıyla tüketin. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.